Evet, karşıdan bir kişi geliyor şu an. Sivil birisi. Herhalde geliyor. Araca doğru yaklaşıyor sivil birisi. Yok. Aa, yaşlı adam da geldi. Eyvah eyvah. Yaşlı adam da geldi. İnşallah bu esnada patlamıyordur. İki kişi şu an arabaya yaklaştı.
Evet, adamlar yaklaşıyor.
Yaklaştı.
Geliyor, geliyor. Geliyor. Tam oraya beşek.
Evet. Uzaklaştılar.
Tanker geçiyor, tankerden sonra.
Uzaklaştılar.
Yakıt tanker de geçiyor.
Evet, uzaklaştılar Allah'tan. Yakında sivil var mı? Yakında sivil yok.
Yaklaştı. 11 saniyesi falan var.
Evet.
Allah'tan geçmiyor.
Evet, tam şu anda patladı. Servis aracı.
Diğer minibüs geçici sırası servis aracı.
Evet, minibüs. Tam servis aracı. O servis aracı ne servis aracı acaba?
İşte o oradan yaralılar hep oradan ya.
Evet. Tam servis aracı geçerken patlatmışlar. Servis aracının ne oldu? Evet, içeriden koşanlar var. Evet, koşanlar var.
Abi şunu bir kessen de bittiyse şuraya baksak vaktine ya.
Hı?
Patlamadan kaç dakika önceydi arası?
Bırakmasıyla mı?
Hehe.
28 ile 32 4 dakika. 3,5 4 dakika.
Yok ya. 28 değil 30'da bırakıyor.
29 30 gibi 3 dakika.
Dur.
30 bırakıyor ya.
3 dakika.
16.
2-3 dakika.